Kendisi Türkiye tarihinin en genç MİT Başkanı. Bazı yorumculara göre Dışişleri Bakanlığı'na getirilmesi dünyaya verilen bir gözdağı niteliğinde. Yunan basını onu iki kelimeyle özetliyor. Forbes'a göre ise Türkiye'nin en iyi diplomatı. Onu tanıyanların sayısı bir elin parmaklarını geçmez.
Bugünü benim için anlamlı kılan diğer bir husus ise değerli Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'ndan bu görevi devralmaktır.
Geçtiğimiz gün yaşanan devir teslim törenine kadar doğru düzgün sesini bilen bile yoktu. Pek çok kesim onu Türkiye'nin sır küpü olarak tanımlıyor. Peki yeni Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan aslında kim? Aslında kim diye sorduk ancak buna net bir cevap veremeyiz. Çünkü kendisi hakkında bilinenler oldukça sınırlı. Ancak yaptığımız araştırmalar birkaç analize ulaşmamıza sebep oldu. Önce Fidan'ın hayatına biraz bakalım. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında hayata Ankara'da memur bir ailenin çocuğu olarak gözlerini açtı. Kara Kuvvetleri Muhabere Okulu ve Kara Kuvvetleri Dil Okulu'ndan mezun oldu. bin dokuz yüz seksen altı yılından iki bin bire kadar Türk Silahlı Kuvvetleri'nde astsubay olarak görev aldı. Kendi isteğiyle askerliği bıraktı ve Maryland Üniversitesi'nde yönetim ve siyaset bilimi alanında lisans dereceleri aldı. Ardından da Bilkent Üniversitesi'nde Dış Politikada İstihbaratın Yeri isimli teziyle yüksek lisans yaptı. Aynı üniversitede doktorasını da tamamladı. Dış ilişkilerde oldukça etkin bir kariyer yürüttü. Viyana'da Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nda, Cenevre'de Birleşmiş Milletler Silahsızlanma Enstitüsü'nde ve Londra'da Doğrulama Teknolojileri Araştırma Merkezi'nde görev aldı. Bunun yanı sıra Hacettepe ve Bilkent Üniversitelerinde akademisyenlik kariyeri de var. Yolu NATO'dan da geçti. iki bin bire kadar Almanya'daki NATO karargahında çalışan Fidan, iki bin bir yılından itibaren iki yıl Avustralya'nın Ankara Büyükelçiliği'nde kıdemli siyasi ve ekonomik danışman olarak görev yaptı. iki bin üç yılında ise Başbakanlık Türk İşbirliği ve Kalkınma Dairesi'nde başkanlık görevini yürüttü. Kasım iki bin yedide Başbakanlık Müsteşar Yardımcılığı görevine gelirken Kasım iki bin sekizde ise Uluslararası Atom Enerjisi Yönetim Kurulu üyeliğine atandı. iki bin on bir yılına kadarsa Uluslararası Ahmet Yesevi Üniversitesi Mütevelli Heyeti üyesi oldu ve iki bin on birde istifa etti. Milli İstihbarat Teşkilatı yani MİT'te yolu on beş Nisan iki bin onda kesişti. Önce müsteşar yardımcısı oldu. Emre Taner'in görev süresinin dolmasının ardındansa yirmi yedi Mayıs iki bin onda MİT Müsteşarlığı görevine atandı. Böylelikle kırk iki yaşında Türkiye tarihinin en genç MİT Başkanı olarak adını tarihe kazıdı. Bunlar hakkında bilinenler de, peki bilinmeyenler ya da az bilinenler, biz onu her ne kadar MİT Başkanı olarak tanısak da kendisi dış politikada oldukça etkili.
Kariyer hayatı boyunca dış politika alanında bakanlar ve başdanışmanlarla temaslarda bulundu. Bunun yanı sıra Cumhurbaşkanı Erdoğan'a pek çok yurt dışı gezisi ve uluslararası misafirleri karşılama süreçlerinde eşlik ettiği de biliniyor. Bunca yıl kendisi bir sır kutusu olarak bilinse de onunla birlikte MİT, dünyanın farklı yerlerinde etkinlik gösteren ancak bağımsızlığını her daim koruyan bir yapıya dönüştü. Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanı olarak atanacağı haberinin ardından dünyanın pek çok yerinden üst düzey yetkililer Fidan'ı bizzat arayarak samimi bir dille tebrik etti. Bu da aslında Fidan'ın Türkiye'nin dış politikasına hiç yabancı olmadığı ve uluslararası alanda üst düzey yetkilileri iyi tanıdığını gösteriyor. Aslında Fidan dış ilişkilerle ilgili düşüncelerini yıllar önceki istihbarat konulu tezinde açıkça belirtmiş. Fidan tezinde başarılı bir dış politika için kaliteli ve güçlü bir istihbaratın gerektiği bu tezin ana argümanlarından biridir diyerek girmiş söze. Ona göre kötü bir istihbarat başarısız bir dış politikaya neden oluyor. Yani dış politikada başarı için kaliteli ve güçlü bir istihbarat olmalı. Fidan'ın yıllar önce ortaya sunduğu argüman bugün akıllara şu soruyu getiriyor. Fidan'ın dış politikada bakan olması onun yıllar önce MİT Başkanlığı'na getirilirken de masada mıydı? Önce istihbaratı güçlendirip ardından da dış politikada güçlü bir Türkiye görmek miydi asıl plan? Bu sorunun cevabını net olarak bilemeyiz. Ancak şu an için Fidan'ın nasıl bir yol izleyeceği Yunanistan'dan Afrika ülkelerine, İngiltere'den A B D'ye kadar herkes için bir merak konusu. Türkiye'nin görünmez eli Hakan Fidan'ın masasında önümüzdeki zamanda neler olacak? Hep birlikte göreceğiz.